Hay Allah. Allah, hay Allah, Allah kahretsin, ben ne yapacağım böyle ya? Borçlu olduğum adam gelmiş. Hay Allah'ım, Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Ne yapabilirim acaba ya? Of.
Nerede lan benim param?
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Nerede benim param?
Abi bir yerden alacağım vardı, fakat alamadım. Bir köpeğimden başka elimde şu an bir şey yok. İsterseniz köpeği vereyim size.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan?
Çok iyi keskin bir köpek abi.
He? Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Dalga değil abi de inan alamadım dediğim yerden, kusura bakmayın abi. Yani elimde olma. Bir hafta beklerseniz.
Ben 2-3 güne kadar beklerim. 2-3 günden sonra para isterim.
Anlıyorum abi. Bana yeterince müddet tanıdınız biliyorum ama kusura bakmayın. Şu an elimde bir köpeğimden başka hiçbir şeyim yok.
Ahmet, bana ne yap ne et, 2-3 güne kadar parayı getir. Getirmezsen vururum seni. Adamlarıma söyler vurdurturum.
Anlıyorum abi. O adamları ben sıkıştırayım, anca veremezsin.
Olsun Ahmet, beklerim seni.
Peki abi.
Borcuna sadık ol. Paramı getir, tamam mı?
Anlıyorum abi. Kusura bakmayın abi, alamadığım için veremedim. Yani alsaydım sizi görecektim, vermediler.
Bir haftaya kadar müddet. Bir hafta içinde ödedin ödemedin. Ödemedin, senet yapacağım.
Anlıyorum abi. Oradan aldığım anda ben seni göreceğim abi. Sana yalancı çıktım biliyorum, farkındayım ama Alayım oradan ödeyeyim abi.
Ahmet ödeyeceksin. Mardinli! Merhaba Ahmet. Bu adamlara direkt senet yap.
Vay. Hoş geldiniz.
Bunu senet yapacaksın. Yapmazsan evin gidecek Ahmet.
Abi bu adamlar neyin olur?
Ahmet onu beşi bilmem. Bunlar benim korumam olur. Var onlara senet yapacağım, paramı vereceğim.
İmza atayım mı size?
Abi yapma diyorum biraz
Abi şunu imza hem kalem yazmadı bakın. Bir hafta sonra aldıktan sonra vereyim ya.
Olmaz Ahmet, şimdi vereceğim.
Anlıyorum ben sizi abi ama inan elimde olmadığı için veremiyorum şu an. Kusuruma bakmayın.
Ahmet benim elimde gelen bir şey değil.
Hiçbir şeyim yok.
Elimde gelen bir şey değil benim.
Anlıyorum abi.
Ben burasını bilmem.
Sizin de hesap vereceğiniz yerler olduğu için kusuruma bakmayın.
Buyurun.
İmza atmasam da bir hafta sonra ödesem olur mu?
Tamam. Ahmet bu işinin bir haftası yok. 2 dakika emrimle. Ya senet imzalayacağım.
Abi lütfen gözünüzü seveyim. Bir hafta müddet tanıyın abi.
Ahmet. Ben sana ne dedim? 2-3 gün dedim beklerim. Bir hafta dedim beklerim. 2 hafta dedim beklerim. Vermezsen vururum dedim.
Evet abi.
Sana ben uyar kelimesi kullandım mı kullanmadım.
Müddetiniz doldu abi. Gerçekten Anlıyorum.
Adamlarımı getirdim. Yine havale ettim yine gelmedi.
Bir iki gün daha veremez misiniz abi?
Ahmet bu işin 2 günü yok.
2 günden sonra versek.
Ya şimdi senedi imzalarsın ya benim paramı ver giderim. Vermezsen
İmzalayayım mı?
İmzala Ahmet.
Peki abi, mecburen imzalayacağız artık.
Hadi o zaman bekliyorum.
Abi bir hafta daha bekleseniz ne olurdu ya?
Sana bir hafta vereceğim Ahmet. İkinci senedimi de 2 hafta sonra ödeyeceğim. Ödemezsen adamlarımı bırakırım.
Anlıyorum abi ama inan kusuruma bakmayın. Elimde olmadığı için şey yapamadım. Veremedim. Verecektim. Yalnız şey etmediğim için. Evet.
Ahmet senedi imzaladığına göre bir hafta içinde benim size paramı vereceğim. Vermezsen canını al.
Peki abicim, bir hafta içinde paranız elinizde olacak. Kusurumuza bakmayın. Bazı engeller çıktı önüme. O yüzden ödeyemedim.
Bana şimdi selamet. Bir hafta içinde diyorsun, adamlarımı savayım 2 haftaya çıkarıyorsun. Ben garanti olarak bir hafta içinde gelirim. Gelmezsen, vermezsen parayı canını alırım.
Peki abi. Nasıl isterseniz. Fakat bana bir iki gün müddet tanısanız olmaz mı?
Ahmet bir iki günün müddeti olmaz. Bir hafta içinde ben alırım parayı. Alamazsam canını alırım.
Tamam abi.
Adamlarıma gönderirim.
Nasıl istersen öyle olsun. Yalnız ufak bir sorun var.
Adamlar da beni engelliyor. Bir yerden alacaklar varmış. Onlar da beni atlatmaya yapıyorlar. Alamıyorum.
Ahmet, ben bir hafta içinde onu bunu bilmem. Bir hafta içinde benim parayı getirdin. Getirmedin canını alırım, haberin olsun.
Peki abi, nasıl isterseniz öyle olsun.
Tamam Ahmet.
Peki abi.
Bir hafta içinde geliyorum.
Hazır etmeye çalışırım abi.
Tamam. Gidiyor Ahmet. Bir hafta içinde getir benim parayı. Getirmezsen canını alırım.
Tamam abi, nasıl isterseniz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kardeş. Ne oldu kardeş?
Ulan Allah kahretsin böyle işi ya.
Ne oldu Ahmet?
Kardeşim ne olacak? 3-5 kişiye kendi çakala borcum vardı. Onu almaya gelmişler.
Evet.
Ben de hazırlıksız yakalandım. Bunlar insanın şeyini bir türlü bırakmıyorlar ki peşini. İlla dediklerini yapacaklar.
Kimmiş Ahmet bunlar?
Bu bir çeşit mafya şeysi. Mafya takımının benzeri.
Ne yapacaksın?
Abi ne yapacağım ben de bilmiyorum.
Ödeyecek mi?
Ne ödeyeceğim abi? İmamın yuduğunu alsınlar benim.
Alamazlar ya.
Ya kardeşim gel de takma ya. İnsanlar anlamıyor ki elinde vardan yok olandan anlamıyor ki. Geçenlerde kafama tabanca bile dayadılar, inanır mısınız?
Buyurun efendim, şey ister misiniz?
Ne yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Benim bunlarla işim var. İyi işim var hem de.
Devam.
Abi gel de kapı.
Abi geliyorlar, geliyorlar.
Kim geliyor gene?
Bir.
Ne oluyor lan burada?
Sen kimsin kardeş?
Ne diyorsun lan?
Ne demek ne diyorsun lan?
Bırakın lan beni.
Ulan bırak dedim!
Bak size lan.
Bırak bırak!
Adamı bak. Vururum lan. Ver benim paramı, senetimi.
Kardeşim yok diyoruz, anlamıyor musun? Üzerimizde yok.
Alırım Ahmet. Senetin de aslını da attırırım. Adamlara şu an emir veririm vurdurturum.
Bırakın lan bizi!
Abicim diyoruz ama elimizde yok, alamadık dediğimiz yerde.
Bırak!
Ahmet, vururum seni.
Otur lan diyorum size.
Bırakın lan beni!
Abi,
Ne var lan burayı?
Bırakın lan!
<laughs>